Kürt ulusuna özgürlük, halk savaşıyla devleti.
Kürt ulusuna özgürlük, halk savaşıyla devleti. Özgürlük, halk savaşıyla devleti.
Evet, bugün 1 Mayıs Dünya İşçi Emekçi Günüdür. Bu bayramı aslında tüm günü de işte böyle sloganlarla kutluyorlar. Bağırmakla kutluyorlar. Gerçekten rengarenk, çok da kalabalık bir yürüyüş oldu. Sanırım hem yani her sene aslında oluyordu. Bu sene bir farklı kalabalık var. Sanırım pandeminin de etkisi vardır. İnsanlar kendini dışarı attı yani her şeye rağmen. Güzel bir yürüyüş oluyor. Ve şu an aslında damgayı vuran da NATO'ya bir slogan, çok da uzun bir pankart var. Atom bombaları satmayın ya da yapmayın gibi bir slogan. Yürüyüş devam ediyor. Buradan yayını kapatacağım. Tekrar hepinizin İşçi Emekçi Bayramı 1 Mayıs'ını kutluyorum. Başarılar diliyorum herkese, sağlıklar diliyorum. Bîjî 1Gulan.